Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Leylak yedi yüz seksen altı numara, Altın Başak dokuz yüz elli altı numara, yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Bugünkü sizler için hazırladığım modelim de bu şekilde iki sırada tamamlanan kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından gösteriyorum hanımlar. İpimizin sabitlemesini tığ battısından yapıyoruz. Bir zincir çektim. Çok büyük, çok da küçük olmayacak şekilde örümcek yapıyorum. Örümceğin boyutunu sizler tığ battısına göre ayarlayabilirsiniz. Tığımı iki defa doladım. İki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. Küçük bir yuva oluşturdum. Yanına sık iğnesi yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnesini tığ battısının dibinden, aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Tepe kısmına yaptığımız üç zincirli olan yuvanın içinden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, düzünü çevirdim. Bir defa doladım. sekiz zincirin altından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. Baştakiyle birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç oldu. dört, ve beş. beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. Çiçeğimizi yapmak için trabzan yaptık. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. Buraya da toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. Ve beş. Bir zincir çektim. Aynı boyutta örümcek yapıyorum. İki tığ battısı atlayıp üçüncüden kapatıyorum. Bir zincir, örümcek yaptım. İki defa doladım. İki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. Yuvamı oluşturdum. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Tepe kısmına yaptığımız üç zincir ile olan yuvanın içinden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Düzünü çevirdim. Bir defa doladım. Zincirin altından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çektim. Baştakiyle birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki çektim. üç oldu. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir çektim, bir doladım. bir, iki, iki ilmeklerimi çektim. Burada bir trabzanımız oldu. Yanına dört tane daha yapıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki şeklinde çektim. üç, dört, beş.
Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. İki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Birinci kısmını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. İpimin sabitlemesini tığıma yaptım. Orta kısımdaki beş zincir ile olan yuvanın içinden sabitlememi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Aynı yuvanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. on zincirin orta kısmından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. on zincirimi sabitlediğim sık iğnenin içinden kapatıyorum. Tekrar on zincir. Aşağı kısımdaki yuvanın içinden sabitlememi yaptım. Bir zincir çekip düzünü çevirdim. on zincirin arasından sık iğnesiyle kapattım. Yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnesi yaptım. on birinciyi tepe kısmına kapattım. beş zincir ile olan kısımdan sabitledim içinden. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yuvanın içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibinden kapatıyorum. Tekrar beş tane zincir. Aynı yerden kapatıyorum. beş zincir.
Son beşinci zincirimi çekiyorum. beşinci kipriğimi de kapatıyorum. Buraya da toplamda beş tane kiprik yaptım. on zincirin altından sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi yuvanın içinden kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Ben modelimi ütüleyeyim, geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.